Yılların deneyimli tecrübeli takımı şu anda Adanaspor'un vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Ceza alanı içerisinde geriye doğru çıkarılan top, şut şansı. Dilaver bıraktı. Kaleciyle karşı karşıya vurmak istedi. Rakibinden kurtardı. Şut defanstan dönüyor. Dönen top direkten döndü bu defada. Atağa devam ettirmek istedi. Son olarak defans uzaklaştırıyor. Bir kez daha izledik pozisyonu. Top neticesinde köşe vuruşu kazanıldı. Kullanıldı. Kafa vuruşu, top ağlarda gol. Karşılaşmada şu anda dokuzuncu dakika. Ve bu golle sevgili izleyenler bir sıfırlık üstünlük sağlıyor Balıkesirspor takımı. Abdülhamit Yıldız. Bu arada da oyun devam ediyor. Atar Kerim uzaktan şut ve top ağlarda gol. Mükemmel bir gol geldi. Kerim Avcı'dan karşılaşmada şu anda sevgili izleyenler on dokuzuncu dakika. on dokuzuncu dakikada Kerim'in nefis golüyle Balıkesirspor Adanaspor karşısında iki sıfırlık üstünlük sağladı. Şut ve top ağlarda mükemmel bir gol geliyor. Sevgili izleyenler, mükemmel bir gol geldi Renan'dan. Renan'ın serbest vuruştan kazandırdığı golle farkı bire indiriyor. Renan geliyor. Endika bıraktı orada, Renan mükemmel vurdu. İşte Brezilyalı oyuncu ayak içi plase. Endika sol taraftan topa sahip oldu. Ahmet Dereli pozisyon arıyor. Ergin Keleş çizgiye kadar indi. Şimdi Ergin topla buluştu. Karşısında Gulumac'ın baskı. Endika ceza alanı açıldı. Geriye doğru çıkardı. Ahmet Dereli karşı karşıya vuruş, topu ağlarda gol. Ve golü atan isim Mahmut Temur oluyor. Karşılaşmanın şu anda otuz yedinci dakikası sevgili izleyenler. otuz yedinci dakikada Mahmut'un attığı golle Adanaspor eşitliği sağlıyor. Zefuyuk ayakta kalmayı başardı. Yine iki kişiyle baskı yaptı ve topa sahip oldu. Defansın arkasında offside yok. Oyun devam ediyor. Ergin kaleciden sıyrıldı. Kale boş. Oyun devam ediyor. Şut ve top direkten dışarı gidiyor. Pozisyonu bir kez daha izledik. Defansın arkasına Ergin Keleş iyi kaçıyor, koşuyor, topu kontrol ediyor, vuruyor. Topu ağlara göndermek yerine önce direğe, sonra da dışarı gönderiyor. İşte Ergin Keleş'in pozisyonu, offside yok dedi karşılaşmanın hakemleri. Muğdat içeriye orta, defans yükseklik kazandırdı. Dönen top arka tarafta sağ çapraz vuruş ve top ağlara gitti. Zefik golü atıyor ve takımını üç iki öne geçiriyor. Karşılaşmanın kırk ikinci dakikasında Zefuik'in attığı golle üç ikilik üstünlük sağlıyor Balıkesirspor takımı. Kerim'le atağa devam ettirmek istiyor. Yerde kalıyor. Faul ve kırmızı kart. Çok enteresan. Direkt kırmızı kart çıkıyor. Gollerin ardından geriye çıkarılan top, şut ve top ağlarda gol. Bir anda eşitlik geldi.
Bu golle sevgili izleyenler, Okan içeriye orta bir kez daha yükleniyor. Uzun toplar ve yüksek toplarla rakip kalende, kalede gol arıyor. Bu arada yerde kalan oyuncu var Balıkesirspor'da. Serbest vuruş Balıkesirspor'un. Mertan için doksan artı ikide. Evet, Mertan'ın ikinci sarı kartı. Biz de düzeltti. İlk etapta sarı kart, biraz kırmızı kart geç çıktı. Çünkü Mertan Açıl'ın yetmişinci dakikada bir sarı kartı vardı. Karşılaşmanın hakemi Erkan Engin doksan dakikalık sürenin bittiğini belirliyor.